Açma kapama düğmesi abi. Derece yükselt, derece düşür buradan ayarlıyorsun. Soğut, ısıt, iki tane kısa yol tuşun var. Daha fazla uygulamaya girmek istersen de buradan düğme mod düğmesinden geçiyorsun. Mesela şöyle başlayıp kar işareti soğutma, güneş işareti ısıtma, fan işareti vantilatör, <clears throat> damla nem alma, ok işareti de otomatik çalıştırma. Eğer ortam yirmi dört derecenin altındaysa soğutma ısıtmada çalıştırır. yirmi dört derecenin üstündeyse de ıs-, e, soğutmada çalıştırır. Otomatik ayarlar ama bazen mevsim geçişlerine karıştırabilir. En ideali senin buradan soğutma veya ısıtma düğmesine basıyorsun. Yaz kış hep şu şekilde kullanabilirsin. yirmi dört yirmi beş. Soğutma da yirmi dört yirmi beş.
Hı hı.
Isıtma da yirmi dört yirmi beş. Çünkü burada yirmi beşe aldığında klimanın üflemesi değişmiyor. Sadece ortamdaki derece yirmi beş derece getiriyorsun. yirmi beş derece senin için idealdir. Şu düğme kanatları yukarı aşağı şeklinde hareket ettirme. Bak burada bastığın zaman şurada hareket ediyor.
Hı hı.
Şöyle bir yukarı, bir tık aşağı, daha aşağısı, daha da aşağı.
Hı hı.
Çoklu da çıkarsa sürekli yukarı aşağı şeklinde hareket eder.
Hı hı.
Sen bunu hep böyle yukarıda tut ki senin üstünden doğru bu tarafa doğru üflesin diye.
Hı hı.
Burada fanın kademesini ayarlayabiliyorsun. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Bu da hep şu şekilde ısıtmadayken şu şekilde. En yüksek değil de yanlış yaptım. En yüksek değil de en yüksek şöyle bir altındaki kademede kullan ki ne kadar az üflerse o kadar kaynar üfler sana sıcaklığı.
Hı hı.
Buradan turbo modu ani ısıtma, ani soğutma. Mesela sabah geldin veyahut da akşam geldin. Bura, e, çok sıcak, çok soğuk. Basıyorsun otuz dakika boyunca en yüksekte çalıştırıyor.
Hı hı.
otuz dakika sonra normale geçiyor. Stabil olarak devam ediyor.
Hı hı.
Buna çok gerek yok. Zaten ortam küçük. Uyku modu yatak odası için geçerli. Uyurken üşümeyin diye. Bu Wi-Fi ayarları. Şunlar saat ayarı. Şu saatte açılsın, bu saat kapansın diye.
Hı hı.
Hisset dediğimiz klimanın içindeki sensörü iptal ediyor. Bu arkadaki sensör devreye giriyor.
Hı hı.
Kumanda nereye koyduysa ama kumanda görmesi lazım.
Hı hı.
Oranın sıcaklığını algılar.
Hı hı.
Onun dışında oto temizleme dediğimiz klimayı temizlemez. İçindeki suyu kurutur yaz aylarında.
Hı hı.
Bu da elektrik tasarruf modu. Mesela otuza aldın şuradan. Bu düğmeye basarsan otomatik yirmi dörde çekiyor. yirmi dörtten yukarı çıkartılmıyor ki niye? İdeal ısıtma derecesi yirmi dört olduğu için az önce söylediğim gibi yirmi dört derece iyidir diye.
Hı hı.
Ondan sonra favori mod, bu da modları falan kaydedebiliyorsun. Ionizer var son olarak. Tüm elektronik eşyaların vermiş olduğu pozitif enerji var. Onu negatife çeviriyor. Sen sinirliysen de bir nebze seni sakinleştiriyor. Öyle düşün. Negatif iyonları yayarak.
Hı hı.
Bunu da açabilirsin. Kullanman gereken şunu çıkartayım. Böyle abi aç, kapat. Tamam, bu kadar.
Bu kadar. Teşekkür ediyoruz kardeşim.